Merhaba arkadaşlar, merhaba İzzet Hocam. Ben şimdi sizlere bir şeyler anlatmak istiyorum kendimle ilgili. Ee, şimdi bu canlı tanıklarla ilgili ben de bunu yapmak istedim. Ben de dedim ki bir, yani ben de yapayım, ben de canlı tanık olayım. Ben bundan iki üç sene önce, iki buçuk sene falan oluyor. Ben bir rahatsızladım, bazı şeyler yaşadım. Ondan dolayı doktor doktor gittim, ge- gezdim, bazı acillere falan götürüldüm. Yani o zaman bir şey çıkmadı. Her şey yapıldı, hastanelerde falan yok. Sonradan beni bir e, bu doktorlar, gittiğim doktorlar beni psikoloğa yönlendirdi. Psikolog derken de ben psikiyatriste gittim. Ve ayarlandı falan. Gittik, psikiyatrist de bana dedi ki sen dedi panik atak geçirmişsin, kaygı bozukluğu falan filan derken dayadı ilacı. İlacı bana verdi arkadaşlar. İlacı aldım geldim. E, ilacı getirmekle bitmiyor ki. İlacı almakla bitmiyor ki. İlacı içiyorsun. İlaç hemen sana yani cevap vermiyor. İlaç yani hemen seni şey yapmıyor. En, en az yani aradan iki üç ay geçiyor. O e, atakların, o korkuların, o kaygıların, her şeyin devam ediyor. Neyse ben ilaçları kullanmaya başladım. Derken aradan ilaçları kullanırken ben ama sürecimin ilk başlarında İzzet Hoca'yı gördüm. Ben böyle bir e, ilaçları kullanırken ben dedim ki ya şu dedim panik atakla ilgili bir araştırma yapayım. Ben bir YouTube'da araştırma yaptım. Araştırma yaparken bazı psikiyatristler falan gördüm. Onlar bana hiç yani böyle şey gelmedi böyle. Yani bana bir şeyler anlatıyormuş gibi yani bilmiyorum ama bir baktım dediğiniz gibi bir şeyin altında birileri yazıyor ki İzzet Güllü'yü izleyin. Ben de hemen İzzet Güllü yazdım. İzzet Güllü hocam çıktı. Hocamı dinledikten sonra baktım ki hocam güzel şeyler anlatıyor. Hocam tam bize anlatıyor. Hocam diyor ki panik atak hastalık değil, kaygı bozukluğu hastalık değil. Yani e, hocam çok güzel şeyler, ben hocamı bırakmadım. Sürekli izlemeye başladım. Videolarımı izleyin. Hele hocamın bir videosu var arkadaşlar. Size öneririm. Yani herkes dinliyor biliyorum. Arkadaşlar da söylüyor. Ey dertli kardeşim gel beni dinle. Hocamın o videosu, bir de çare. O videoları sürekli izleyin arkadaşlar. O sıkıntılarla nasıl başa çıkılır diye videosu var. Yani hocam Allah razı olsun. Hocam diyor ki al, olgu, olguyla değil algıyla uğraşın. Hocamın bu sözleri beni Yani böyle ne bileyim bakış açımı değiştirdi. İlaç, bu arada da ilacımın iki tane ilaç kullanıyordum. Birisini bıraktım. Birisini de çok az bir şeye çektiler. Yani ilacım şu anda bir beş miligram gündüz ilacım. Onu kullanıyorum. Ama hocamın söyledikleri, hocamın videoları, hocamın telkinleri beni yani bakış açımı değiştirdi. Arkadaşlar onun için ne olur lütfen İzzet Hoca'yı dinleyelim. İzzet Hoca'nın söylediklerini harfen uygulayalım. Biz inşallah bu iş, e, bu e, durumların, bu duyguların yani sonunu getireceğiz. İzzet Hocam diyor ki videosunun birinde, siz hasta değilsiniz. Allah senden razı olsun. Bir İzzet Hocam'ın konuşmasını görüyor musunuz arkadaşlar? Ne diyor? Çok hoşuma gidiyor. Diyor ki bundan sonra hastalık kelimesi size yasak. Siz hastayım demeyeceksiniz. Ya bu artık bu kelime bizi iyileştirdi gitti. Yani ben hastayım dediğin zaman hasta oluyorsun. Zaten hasta, siz hasta değilsiniz. Hasta kelimesi size yasak deyince ben iyileştim gitti. Ben çok iyiyim. Duygularım olguyla değil algıyla uğraşıyorum. Sıkıntı sıkıntıdır. Azı da birdir, çoğu da birdir. Sıkıntılarımdan korkmuyorum, kaçmıyorum, savaşmıyorum, ilgilenmiyorum. İzzet Hocam'ın dediklerini harfen uyguluyorum. Hep telkinler yapıyorum sürekli. Sürekli benim dersim olmuş artık. Her gün bir video, iki video bildiğim videolarımı izliyorum. Elimde tesbihim sürekli. Telkin yapmaya başlıyorum. İnşallah bakış açım değişti. Çok şükürler olsun. Ben eskiden dışarıda çıkarken korkuyordum ki acaba ben dışarıda düşecek miyim? Şimdi istediğim yere gidiyorum, istediğim yerden geliyorum. Evde yalnız kalıyorum, evde yalnız kalamıyordum. Korkuyordum. Şimdi diyorum ki korkularımdan korkmuyorum, savaşmıyorum. Korku nedir? Korku bir duygudur. Ya nasıl e, mutluluk bir duyguysa korku da bir duygudur. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Sıkıntı bir duygu biçimidir. Ata, panik atak bir duygudur. Yani hastalık diye bir şey yok. Çok şükür bu şekilde telkin edin. İnşallah biz bu süreci aşacağız. Ben daha henüz süreçteyim ama benim bakış açım değişti. Şükürler olsun. Ben yani artık istediği zaman gel diyorum. Sıkıntılarım. Senden korkmuyorum. Gerçekten arkadaşlar sıkıntılarım geliyor. Gelmek gelmez değil. Beni hiç rahatsız etmiyor geldiği zaman. Çünkü benim bakış açım değişti. O sıkıntılarımı seviyorum artık. Onlarla yani o benim bir parçam oldu. O zaman niye ben rahatsız olayım ki? Ben onu sevdikten sonra onları çok seviyorum. Onlar her zaman gelsin. Onlar bir misafirdir. Zihnime gelen misafirin iyisi kötüsü olmaz.
Gelsin misafir diyorum, gel. Buyur, başım üstte yerin var. Misafirin iyisi kötüsü olmaz. Zihnime gelen misafir her zaman kapım açıktır. Son kez diyorum arkadaşlar, lütfen İzzet hocamı izleyelim. İzzet hocamı bırakmayalım. Allah ondan bin kere razı olsun İzzet hocamdan. Onu çok seviyorum. Allah razı olsun hepinize. İnşallah arkadaşlar biz bunları atlatacağız diyorum. Herkese saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum.